Evet arkadaşlar, şöyle yol üstünde pirinç teraslarına doğru biraz yemek yiyelim dedik burada.
Bu kadar küçük bir köpek gördünüz mü ya?
Bizim de yemeğimiz pişiyor. Bak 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 bak. Bakso.
Yeah.
Bakso.
Yeah.
What is your name?
Viral.
Viral.
Yeah.
Viral.
What is your name?
Enes. I am from Turkey. <laughs> Sen yanımdan ayrılmıyor. Where is his mother? Mom. Mother. Mother. The mother. Yes, big one. <laughs> Aa, bak bundan da koyuyorlar. Aha, seninki de geliyor hocam.
Oo.
Ha, seninki de burada.
Yumurtalı ya.
Al sen al. Gel çıkalım.
Şunlardan da alalım.
Bu ne ya? It is food? Is it food? Okay.
Benim telefonum nerede?
We will buy this banana.
Banana.
Ah, okay. One.
One.
Okay. Thank you. Bir tane de bundan alalım. Bu neymiş ya?
Fotoğrafımı çekeceğim.
Muz yaprağı diyor. Ne çıkacak içinden acaba? Oo. Manzaraya bak, yanlışlıkla nereye oturmuşuz. Very good view.
Orası mı?
This one. Maybe doesn't matter.
Allah.
Aa, şöyle bir yerde oturarak yiyeceğiz. Terima kasih.
<laughs> Ben çok komik görünüyorum.
Hayır, yaprağın şeyi. Aa, adam manzarayı açacak. Şu şekil oturduk abi. Thank you.
Strawberry? Snow fruit?
Thank you. Thank you.
No, thank you.
Thank you. Evet arkadaşlar, Bali'de şu anda pirinç teraslarından önceki başka bir yere gideceğiz. O ikisini beraber aynı videoda size göstereceğim. Şöyle.
İnanılmaz bir manzara var. Burada da Bali'nin en meşhur yemeği bakso dedikleri yemek. Şöyle burada etimiz var. Aha ekmeğimiz düştü.
Cipsleri çok güzel.
Şurada da böyle noodle'ımsı, yeşilliğimsi. Şu soslardan da birazcık
Aa evet, soslardan da koyalım. Bu ne? Bu da acı sos galiba. Bundan da koyalım.
şöyle biraz döktüm üstüne. Şu da aynen acı sos sanırım.
Bence bu acı sos.
Bu mu tatlı?
O da acı sosa benziyor.
Bu da acı sos. Şöyle etimize de dökelim arkadaşlar.
Şuna da bak.
Hepsinden dökelim.
<laughs> Bizim işkembe gibi bir şey.
Benimki böyle. Ay içine sokacağız.
Aa, sene. <laughs> Ben hiç görmedim bu sosları.
Böyle oturarak yiyoruz şu anda. Ecem'de de şöyle yumurtalı bakso. Evet arkadaşlar, kısa bir motor yolculuğundan sonra Ulun Danu Tapınağı'na geldik. Bir sürü motor var ya. Benden size tavsiye, eğer motor kiralayacaksanız böyle yerlerde kesin hani siz, motorun sizin olduğuna dair bir işaret. Bir renk olur, bir kurdele olur değil mi? Bir fiyonk bağlayın böyle aynasına falan.
Aynen. Biz güzel yere park ettik mesela ama.
Bulması, ha biz böyle hani bulunması kolay yere park ediyor. Araya bir yere koyarsanız bulmanız gerçekten zorlanabilir çok böyle şey yerlerde.
Aynen.
Welcome to Ulun Danu Beratan. Şimdi biz buradan ticket'ımızı alalım. Locket diyor. Ticket orası mı? Şimdi buradan bilet aldık. İki kişi. Two tickets please. Okay. Yes. This is 100. 50'nin üstüne 25 verebileceğim mi? Vereceğim.
A few moments later.
This is 25. This is Terima kasih. Sama-sama. Biletlerimizi aldık. Let's go.
Benimkini de atalım. Bakalım nerelere geldik.
Çektim.
<laughs>
Hello.
Hello.
Oo. Kutsal tapınakmış arkadaşlar burası. Ziyaretçilerin girmesine izin verilmiyor burada. Sanırım dini bir tören yapılıyor bu tarafta da. Çok güzel bir tapınakmış ya burası. Ki daha en güzel yerlerini görmediniz. Suyun içerisinde yüzen bir tapınak var. İçinde, üstünde yüzüyormuş gibi görünen. Şimdi size birazdan orayı göstereyim. Evet arkadaşlar, Ulun Danu'daki en güzel yerlerden bir tanesi. Bir Hindu tapınağı arkadaşlar. Burası. Şöyle suyun içerisinde. Aslında burada bot var. Bot mu kiralasam? Evet arkadaşlar, yine motor, yine motor macerası. Bu seferki durağımız arkadaşlar Bali'de. Hazır mısınız? Are you ready? Abi çok güzel ya. Bilmiyorum kamerada nasıl gözüküyor.
Efsane bir görüntüsü var. Burasının yolu biraz sapada kalıyor. Kişi başı 50 bin. Burasının girişi de 50 bin, 100 lira falan yani. Sonra da yukarıda yemek yeriz. Bu manzara eşliğinde. Müthiş bir manzarası var. Yine tarlaların içerisine girince yine orada da çekeriz. Bir kokonat suyu mu alsak? Kokonat alalım. Kokonat.
Evet.
Tamam. Ters mi bastın?
Yüksek bir yerde direkt sağ bacağıma geldik.
Valla gördüğün var kaç kilodur bu?
Üç var bence.
3 kilo vardır. Aşağıdan da
İkiden az değil ya.
işte. Soldakinde bir şey yokmuş ya. Ayağımın içine sıçıldı resmen. Oo. Ayağımız azıcık, azıcık ıslandı laf ediyoruz. Adamlar şurada şapur şupur ıslana ıslana çekim yapıyorlar yani. Pirinç tarlası şapkamızı da aldık. Burada ayaklarım yine çamur oldu. Benim ayaklarım.
Şurada ayakları yıka olmazsa.
Ben burada ayaklarımı nasıl yıkarım? Suyu nasıl açarız buradan? Suyu açacak yer yok ya.
Ya da peçeteyle çözün.
Ayağım çamur oldu. Neyse bir yer buluruz ya.
<laughs>
Şöyle arada su kanalları var. Zaten pirinçler suyun içinde büyüyor biliyorsunuz. Yani bol suya ihtiyaç duyarak büyüyorlar. Şöyle sular var bir sürü. Burası da Bali'deki en büyük pirinç tarlalarından bir tanesi. Jatiluwih. Jatiluwih mu neyse artık. Pirinç tarlası. Gezmeye devam. Evet arkadaşlar, oturduğumuz restoranın manzarası. Ya biz şu dağa tırmanacağız herhalde ya.
Olabilir.
Batur Dağı, onun da videosu gelecek arkadaşlar. Çok acıktık.
Hem de nasıl? O kadar yorulduk ki.
Ecem <laughs> yine kokonatıyla beraber. Karbonhidrat ve protein ağırlıklı bir şeyler yememiz lazım. Bugün sabah 7.30'da kalktık. Saatler kaçı gösteriyor? 4 çeyreğe gösteriyor. 100 kilometreden fazla yol yapmış. 200 kilometre motor sürmüşüzdür. Motorun benzini bitti yani, o kadar. Siparişler gelince yemeği de çekerim. Arkadaşlar Bali'ye geldiğinizde hesabı istediğinizde şaşırmamanız için size önemli bir noktayı göstereceğim. Normal burada fiyatlar yazdıktan sonra bakın en altta %10 vergi, %5 de servis ücreti var. Yani bu fiyatların üstüne 100.000 Endonezya rupisi ise 115.000 olarak hesaplamanız lazım. Sonra kasada sıkıntı çıkmasın.
Arkadaşlar, pizzalarımız geldi. Bu neydi?
Creamy pesto chicken.
Tavuklu pestolu makarna işte.
<laughs> Pestolu makarna.
Ben de bir Napolitana pizza aldım. Arkadaşlar, Bali'ye gidip de bunları mı yiyorsunuz demeyin. Çok farklı şeyler denedik. Artık karbonhidrat ağırlıklı ve hamur hamur şeyler yemek istiyoruz. Onların kültüründe de yok öyle şeyler. Şimdi biz manzara karşısında bunları gömelim bakalım.